Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan abisi yeter ya. Arkadaşlar bak tam. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorduk. Ah pardon. Ay sen bana pardon demen lazım ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bugün videomu çekeceğim ya arkadaşlar, uzun zamandır çekmiyorduk. Annemler de söyledik. Annemler de izin verdi. Derslerine çalışırsan yap dedi. Vallahi biz de artık yaptık arkadaşlar. Şimdi ben yani Brawl Stars'ı bıraktım. Ama neye geçtim? Free Fire'a. Arkadaşlar bir tane videom var. Efsane bir kill alıyorum. Bu videom. Evet, hızlıca geçelim. Bakın. Dur yapma. Arkadaşlar şarkının adı Agone Esir. Yükleyebilirsiniz.
Ben de çok seviyorum.
Tamam abi şey yap. Yat. Arkadaşlar çok iyi ya.
Bir tane vuruyorlar var.
Bir bulut, bir dakika, bir kadın ve bir adam.
Ama yükseltme arkadaşlar.
Yanımda sen yoksan ben hayatı sallamam. Kusura bakma, inanmıyorum uydurulan fallara.
Uydurulan fallara kendime yeterim ben.
Kendime yeterim ben, sen beni anlama.
Sen beni anlama.
Ben kaderi gözlerimde yaşamayı seçtim. İpek kokan saçlarını soluyordum gençtim.
İleri alalım.
Varken de bu böyleydi.
Arkadaşlar burada bayağı şey.
Yok
Bakın orada öldüm.
şarkı yapıp dertlerimi
Biliyor. Ayşe'yi seviyor.
kararlısı neden bitmiyorsun? Mecnun hiç
Bir dakika.
Ali Ayşe
Şimdi ben
bir adam.
çocuklar bir.
aha dur.
Ha burada. Burası iniyor.
Dur. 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 Orada sis geliyor ondan. Tamam. Sis geliyor, ben bilerekten giriyorum içine yani arkadaş.
Ne oluyor ki?
Abi çıktı. Dur. Dur. Lan. Uçtuk.
Video geri dön.
Oğlum uçtu uçtu.
Video devam ediyor değil mi?
Dur dur dur. Video devam ediyor evet.
Ha tamam arkadaşlar.
Abi buradan geri. Yok bundan geri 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 geri.
Attı ya.
O al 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 al. Ah, tamam. Buradan alıyoruz. Denen denen.
Bir bulut, bir dakika, bir kadın ve bir adam.
Adım ve bir adam.
Yanımda sen yoksan ben hayatı sallamam. Kusura bakma, inanmıyorum uydurulan fallara.
Uydurulan fallara kendime yeterim ben.
Kendime yeterim ben, sen beni anlama.
Sen beni anlama.
Ben kaderi gözlerimde yaşamayı seçtim. İpek kokan saçlarını salıyordum gençtim. Zaman değil ömrümüzde geçti.
Ben değil, ömrümüz de geçti. Burada ölmüyorum.
Umudun nişan kurdelesi yapıp kestim.
Vuruyorum.
Bu sebeple farklısın hep içimde. Nakaratsız şarkı gibi geçmişim hep gözümde.
Bak bak bu araba bakın.
Yazdığım her bir şeyin anısı var, üzülme.
Adam kaydırdı.
Başım dönüyor ayarında, yağmur olup süzülme.
Şimdi bakın nasıl kafadan vuracağım bir tane.
Bir şarkı gibiyim ve vokalisti ölmüş.
Bak.
Bir hane gibiyim ana, ışıkları sönmüş.
Hile değilim arkadaşlar gerçekten.
Virane gibiyim lan, her gelenim gitmiş.
Abi çok iyi vurmadım mı?
Bir sevda gibiyim bak, sol ciğerim bitmiş.
Harbiden.
Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Gerçekten hile değilim. Yemin ederim. Bundan fazla iyi loot çıkmamıştı.
Arkadaşlar
Ama bak dur dur.
Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Bak bir tane daha adam geliyor. Onu arkadaşlar bir fakeliyorum. Bak bak adam orada saklanıyor biliyorum. Bak çıktı önüme.
Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Vurdum. Adam <laughs> yanlış yere sıktı. Bana birazcık sıktı orada. Bak ne yaptım? Diğer taraftan geldim. Bir kodum.
Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi
abi arkadaşlar bir kere abime kar 98 çıktı burada.
Evet kar 98.
seviyor.
Ya.
Bir yerden.
Gecenin bir vaktiyim uğursuzum.
Bugün kaybolsam İstanbul'da arar mısın?
Bugün kaybolsam İstanbul'u arar mısın? Bende kalp var, sevgilerin kararlısı.
Sevgilerin kararlısı neden bitmiyorsa anam mısın babam mısın?
Neden bitmiyorsun, anam mısın babam mısın? Leyla'sı yanında olan Mecnun hiç görmedim.
Ya yapma.
İçimden ne geldiyse yazdım hep söyledim. Şarkı yapıp dertlerimi önledim.
Bak burada güzel vursun. <laughs>
Bana sorsan dedem hala ölmedi. Son satırlar uçurum kuzum uçurum budur. Çok mu değer verdik ha suçum
Arkadaşlar bu arada yani ister inanın ister inanmayın. Bu yani gerçekten benim.
bu mu? Uçuracağım uçuracağım Mal varlığım şu cebimdeki kuru.
Ne oluyor lan?
Mal varlığım şu cebimdeki. Varken de bu böyleydi, değişmedi. Karşımda melek var, satırlarda ne istenir?
Delirdi.
Halimi gören halden anlamazlar değiştedi.
Oğlum.
Hayırlı işler, Ago hala değişmedi.
Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Benim şarkım mı var? Ananı.
Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi
Varken de bu böyleydi.
Oğlum benim müzik mi çalıyor?
seviyor.
Ha arkadaşlar delirdi yani. Baya gerçekten bildiğiniz delirdi. Arkadaşlar sizi çok özledim ya. Gerçekten ya.
Ben de.
Ya arkadaşlar yani bir ay olmadı da yani 3, 5, 6 haftadır yani görüşmüyoruz. Sizi çok özledim ya.
Arkadaşlar yakında kameramızı açacağız.
Abi o öyle şey olmuyor ki, onu ben bilmiyorum valla. Bilsem.
Yasin abim sana gösterir.
Üf, hayır ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim adamım bu. Abi ya şu böyle çarpılar arkadaşlar gelmese, size de geliyorsa yorumlara yazın yani gerçekten ya.
Abi.
Evet.
Baksana bir.
Takım çarpışmasına girelim.
Bak bir.
Ne oldu abisi?
Bak bak.
Aha dur klasik. Vardı bir tane. Araf.
Şaka şaka sus.
Tamam.
Aşağıya.
Evet abisi. Dur sessiz ol. Arkadaşlar takım çarpışmasında en kötüyüm ya. Gerçekten çok kötüyüm ya. Nasıl oynayacağım karşınızda? Aa, arkadaşlar gerçekten kendim de utandım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar iyi görüntülenme var yani. Her zaman baktığımda birden 8 görüntülenme falan. Ama abi abonemiz yok. Baktım abone hiç yok. Arkadaşlar lütfen bakın bizim gerçekten emek var.
Arkadaşlar niye?
Gerçekten emek var arkadaşlar.
Kartondan şey yapacağız, onu da atacağız.
Evet dur dur abisi dur. Tamam sus. Aa, ya elim yağlandı. Arkadaşlar biz prodüksiyonu falan hazırlıyoruz. Yani o kadar yani çok uğraşıyoruz. Lütfen. Abi biz 2 kişiyiz, onlar 4 kişi. 2 vs 4 atıyoruz ya. Oha ama yani. Kardeşim sen de. Yani sen de. Oğlum benim adamı vurdular ya işte. Tekim. Ya yeter ya. Abi. 4 vs 2 atıyoruz. Bu ne? <laughs> 4 vs 2 atıyoruz arkadaşlar, böyle bir şey yok. Oha! Abi 4 vs 2'de biz yeniliriz ama. Arkadaşlar bakın gerçekten abone olun ya. Abi büyük emek var bakın gerçekten ya. Abi 100 abone 1000 işte arkadaşlar bu arada benim Kaan abimin videosu var. Kuzenler mi? O videoyu şey yapacağız. Prodüksiyonları falan hazırladık yani. YouTube'da abi ya. Yani bir video atıp gösterebiliriz. Siz yani YouTube'da önünüze geldiğinde abone olup like atmayı unutmayın. Gel bakayım sen. Aha yandan vuruyorlar. Abi 2'ye 1 işte ya. Oğlum ben buna ölürüm ya. Hile oğlum ya. Al bakayım. Ya abi ya. 4'e 2 nasıl oluyor ya? Benim adam nerede? Benim adam. <laughs> Benim adam arkadaşlar ölüme gidiyor ya. Aferin. <laughs> Yenilgi ya. Abi ama yani 4'e 2 bakın. Bu haksızlık. Bu haksızlık, haksızlık. Bana haksızlık oldu bu arada.
Avuk'u alalım bakalım. Avuk'ta kötüyüm ama. Ben yine de alacağım. Tırman lan. Tırman lan. Aa, buradan çıkabilir miyim? Ah. Ya oğlum ya git. Lan gitsene oğlum. Benim yanımdaki var galiba bot. Şey abi Arap ya. Arap. Adam Arap ya. Al işte. Abi benim yanıma neden Arap geliyor? Benim yanıma arkadaşlar. Abi ya. Yıkan. Çok iyi oynadık gerçekten. Abi ama bak 4'e 2 ya. Nasıl oldu? Nasıl? AVM diyor da. Hadi bakalım alalım. Abi ya para da kalmadı. 2800 satın alma. Kardeş hadi ya. Yani sen de ayıp ediyorsun ama. Adamlar nerede? Bak yanımda Arap var ya. Bu adamlar galiba pusuyor. Oğlum ya. Vurma vurma vurma. Ama tam tam bıraktım ya. Benim adam bot. Benim adam bot. Benim adam bot. Benim adam bot. Benim adam gerçekten bot. Bot. Benim adam bot. Ya ama yani abi takım çarpışmasında hadi 4'e 2 yani onlar 4, onlar 2 olsun bir kere de biz 4 olalım ya. Arkadaşlar her girdiğimde 4 vs 2 diyor ya. Bozgun diyor oğlum. Ya biz ne yapalım ya? Biz ne yapalım ya? Biz ne yapalım ya? Bozgun diyor hala ya. Arkadaşlar bunun bir çözümü var mı? Lütfen söyleyin yani. Yoksa ben delireceğim. Kalahari'ye girelim. Abi yani. Ama gerçekten arkadaşlar kaç dakika olmuş? 11 dakika güzel. Şunu da oynayalım geri bitireyim. Arkadaşlar abone olup gerçekten like atın. Abi ya. Ama ben fazla sanmıyorum. Abone olmanıza. Şaka. Tabii ki de abone olmanızı yani istiyorum. Ya arkadaşlar gerçekten büyük emek var ya.
Tamam 4'e 4. Yani gerçekten güzel emek var. Lütfen ya. Bizim için ya arkadaşlar. Bizim için ya.
Adamsınız.
Aynen ya. Siz adamsınız. Like atın. Bakın Lazali'ye 85 bin like atın diyor. Adama 126 bin diyor atıyorsunuz. Bize yani bir like atsanız yeter. Like gelmiyor bize yani arkadaşlar. O kadar yani fakir pulsuz kaldık. Yani o kadar kötü bir hesabımız var. Abi oğlum bu adamlar çok pusuyor ya.
Biz böyle
Adamlar ya dur ya. Adamlar çok bozgun uğratıyor arkadaşlar. Pusuyor bunlar. Senin
Ben burada kolonya yapmaya çalışıyorum.
oha. Al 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 onu. Al. Alacağım seni, alacağım. Yürü lan, yürü lan. Tamam vurdum. Abi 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 yapma abi. Kaç lan? Saklan şuraya.
Abim böyle demeyi çok seviyor.
Saklan saklan. Saklan saklan saklan. <laughs> Abi ya vurma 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 acı bana.
Ben.
<laughs> Allah senin belanı ya. Vur. Vur onu. Lan canı azalsın. Adamsın ya. Sonunda ya adam daha yeni aklına gelmiş.
Aa.
Selamun aleyküm. Abi bana botlar geliyor ya da ben botum. Abi ya, abi ya. Abi çok şaşırdım ya. Bozguna uğradık ya. Bizim takımda da arkadaşlar yani bir düzgün oynayan olsa adamlar sağa sola uçuyor. Mesela adam burada ya, mesela bu adam oraya buraya vuruyorlar maşallah subhanallah.
Arkadaşlar ben de burada kolonya yapmaya çalışıyorum.
Biz burada <laughs> video çekek diye neydi?
Kafa yoruyoruz.
Aha aha gel la gel la gel la. Ya salak adam ya, gel şuraya. Canlan falan birbirimizle baygınken. Yapma abi, dur lan ben sana yapayım. Ya salak ya, bu adam salak ya. Ya abi şuraya gelsem. Oğlum diğer adam. Oha yukarıdan vuruyor. Selamun aleyküm abi. Sen de mi öldün la? Bakayım senin lootuna. <laughs> Ya bakılmıyor ya. Abi bizim takım gerçekten, bizim takımdaki adamlar bot. Ama yani sen de gerçekten çok ayıp ettin. Seviye 1 gizemli kutu. Onaylı mı desek? Oğlum.
Hadi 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 hadi. Adam bana sıkıyor ya. Kardeşim benim ne suçum ya var ya? Sanki biz bir şey yaptık ha. <laughs> Allah. Hop. Aha. Bir tane var. Gel bakalım sen. Oğlum ya bunlar hile ya. Gerçekten hile. Abi iki. Ben adamı tarıyorum. Adama baygın bile olmuyor. Adam bana bir tane vuruyor. Ben bayılıyorum. Böyle bir şey mi var? Arkadaşlar yorumlara yazın. Gerçekten bunlar hile. Benim arkadaşım mı bu? Sen benim arkadaşım mısın? Kardeş sen benim arkadaşım mısın? Galiba benim arkadaşım. Ya kanka. Oğlum bir de bunun beğenisi var ya. Bir beğeni bakın. Arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Öldü.
Salak ya. İslacı öl. Seni hile olarak şey yapayım da yok la. Kanka ya <laughs> oğlum bir şey olmaz ya. Ya çaba sarf etme ya. Aha bir tanesini vurdu tek. Tek alırsın. Kanka ya nereye? Bir tane vurdu. Bir tane vurdu ya adama 3 kere vurdu adamın nasıl ama. <laughs> Abi bizim takım öldü ya. Bizim takım yani cenazesi birazdan olacak. Hazır olun arkadaşlar. Birazdan olacak. Bakın. Şimdi bizim bir kazamız var. O kazanın size oyunda anlatıyorum. Evet şimdi gidiyoruz. Adamlar saldırıyor. Bizimkiler saf gibi koşuyor. <laughs> Elimizde de silahlar. Şaka arkadaşlar, böyle bir şey yok tabi. Gel bakalım sen. İçeri. Aha. Adam bir tane vurdu. Bizi yere oturtturdu. Çaldı bizi yere. <laughs> Adam bizi yere çaldı. Kardeş beni görmesen ben şurada duracağım. Sadece buradayım, anladın? O zaman dur ben kendime atma. Kardeş ben buradayım. Aferin. <laughs> Abi ya. Bitirsem mi? Abi şu maç bitse hadi ya. Kanka sen de öl ya. Niye abi bak. Oğlum tek kaldın zaten. Dörde tek. Bak niye çaba sarf ediyorsun? Çaba sarf etme, öldün kardeşim, öldün ya.
Abi ya hiç anlamıyorum ya. Hiç anlamıyorum ya. Kardeşim ama bak sen öldün <laughs> zaten. Neden böyle yapıyorsun? Neden? Neden? Arkadaşlar 4'e 4 hiç anlamadım ya. Üf, görüşürüz, bay bay.